Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün karbüratör nasıl temizlenir? Bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak sağ ve solda karbüratör elinize aldınız. Sağ ve solda iki tane vida var. Bunları açıyoruz. Bu karbüratör çıkma bir karbüratör arkadaşlar. Yani içinde ne var ne yok tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Ee, <clears throat> contası yırtıldı mı? Diyaframları nasıl? Bir eksiği falan var mı? Çünkü benim değil, çıkma karbüratör. Şimdi göreceğiz zaten ne var ne yok. Hem temizliğini yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle açtık. Bak farkındaysanız conta yok. Aldığım çıkma karbüratörde conta yok. Şu şekilde. Şurada bir demir var. Bunu da şöyle alıyoruz arkadaşlar. Şamandırasını da alıyoruz şöyle. Şurada bir, iki, üç, dört tane memesi var arkadaşlar. Onları alıyoruz. Bu da yalama olmuş herhalde biraz. Evet arkadaşlar, ondan sonra şurada görmüş olduğunuz, şöyle ben size daha detaylı bir şekilde göstereyim. Şuraya gördünüz mü arkadaşlar? Ondan sonra buradaki emziği alıyoruz. Şöyle tornavidayla kastırarak.
Evet arkadaşlar, şu şekilde. Contası da içinde kaldı. Onu da alalım şöyle. Contasını da şunu da alalım. Evet, contası da içinden çıktı zaten. <clears throat> Evet arkadaşlar, ondan sonra şurada görmüş olduğunuz dört tane vidası olan diyaframı alıyoruz. Diyaframı sökeceğiz. Diyaframı alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu diyafram yaylı bir sistemdir. Ee, vidaları söktü, sökerken e, şey yapın, şöyle elinizle tutun ki bir anda fırlamasın. dört tane vida tutuyor zaten arkadaşlar bunu. Ben bu karbüratörü zaten çıkma olarak aldım arkadaşlar. Ee, ben benim arabadaki karbüratörü e, sökeceğim. Çünkü benim karbüratör ölük arkadaşlar. Çatlak falan var. Yani randıman tutmuyor. Millerden de hava alıyor. Ee, dediğim gibi ben bu karbüratörü şimdi temizleyeceğim. Ona göre onu alıp bunu montajını yapacağım arkadaşlar. E, takmadan önce de ben bir temizliğini yapayım dedim. Şu şekilde çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çıktı arkadaşlar bunlar da. Şunları şöyle koyalım. Şöyle bir yay. Yayı gördünüz mü arkadaşlar şurada? Bunu kaybetmeyin. Bunu da aldık, şöyle koyalım. Şurada bir şey bırakmayalım da. Hatta şunları da alalım arkadaşlar da. Sonradan bize şey yapmasın.
İlk önce şöyle etrafındaki pisliklerden başlayalım. Şöyle aralarını iyice ilk önce dış etkenlerden bir kurtarın arkadaşlar karbüratörü. Dışı güzelce bir temizleyin. Arkadaşlar V D kırk kullanırsanız eğer, yani karbüratörü temizlerken V D kırk kullanırsanız daha iyi olur. Bu aralara, iç kısımlara falan bayağı bir sıkarsınız. Ben almayı unutmuşum. Zaten benim karbüratör o kadar da kötü değil arkadaşlar. Ben sadece şöyle bir yüzeysel olarak sökeceğim. Normalde gerçek karbüratör temizleme bu değil arkadaşlar. Gerçek karbüratör temizleme bu değil. Nasıl? E, detaylı karbüratör temizleme vardır. Bir de normal bir şekilde karbüratör temizleme vardır arkadaşlar. E, ben dediğim gibi normalde bunu tuz buz söküp e, temizlik yapmanızı daha da öneririm. Çünkü ben devamlı öyle yapıyorum arkadaşlar. Komple söküyorum yani. Burada sadece bu söktüğüm parçalardan e, ayrıyetten başka da bir sürü parça var arkadaşlar. Ben normalde bunu hepsini komple e, tuz buz edip o şekilde temizliyordum. Ama e, sadece bunu bilmeyenler için çekiyorum bu videoyu. Yani hiç karbüratör temizlemesini bilmeyen insanlar için ben bunu çekiyorum arkadaşlar. Eğer karbüratörünüz orta düzeydeyse, yani o kadar da kirli değilse, bu şekilde karbüratörünüzü kullanabilirsiniz arkadaşlar. İç kısımlarını şöyle gördüğünüz gibi tertemiz bir şekilde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, söktüğümüz parçalar da şu şekilde. Şimdi bu şekilde temizledikten sonra arkadaşlar e, şimdi karbüratörümüzü temizlediniz. Ondan sonra temizledikten sonra da bu parçaları takarken hepsini teker teker temizliğini yapıp o şekilde de yerine takıyoruz arkadaşlar. Bir son kez şöyle bir bakıyoruz karbüratöre. O diyaframların olduğu bölgelere bakıyoruz arkadaşlar. Kurum falan pislik mislik var mı diye daha detaylı bir şekilde bakacağız. Diyaframın olduğu bölgeyi iyi temizleyin arkadaşlar. Diyaframın girdiği yeri. Evet arkadaşlar, söktüğümüz parçayı takmadan önce bunu da güzel bir şekilde benzinle yıkıyoruz. Şu şekilde zaten e, yerleri belli oluyor arkadaşlar bunların. Şu şekilde. Ondan sonra diğer parçaya geçiyoruz. Bunu da aynı, aynı şekilde benzinle temizliğini yapıp V D kırk olmuş olsa arkadaşlar daha güzel olur böyle. Bu gözeneklere falan da sıkmış olursunuz. Biraz daha o basınçlı püskürtüyor ya. Daha temiz olur diye düşünüyorum arkadaşlar.
Aynen, zaten bu şu şekilde boşluklara bakıp delikleri deliklere getirip oturtabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bir dakika. Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ondan sonra geliyoruz. İlk olarak söktüğümüz memesini takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunların yerlerini karıştırmayın arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ondan sonra ikincisini takıyoruz. Aynı şekilde benzinden temizleyip, çünkü bunda gördüğünüz gibi e, deliklerden çünkü benzin girişi çıkışı oluyor arkadaşlar. Bunu güzelce temizleyip ondan sonra takıyoruz sırayla. Ondan sonra üçüncüsüne geçiyoruz arkadaşlar. <coughs> Eğer aracınızın karbüratörünü temizleyeceksiniz arkadaşlar. Yani ben tam olarak bilmiyorum derseniz <clears throat> bu şekilde karbüratörünüzü söküp buradaki memeleri alıp şamandırayı alıp diyaframı alıp ondan sonra bu şu gördüğünüz tabanca, benzin tabancası diyorlar bunlara. Meme olarak da geçiyor. Onu da alıp iyice gözenekleri temizleyip parçaları temizleyip arkadaşlar, dış etkenlerdeki pisliklerden temizleyip contalarını yenileyip ee, ondan sonra da aracınıza monte edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi o kadar da zor bir şey değil yani arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz. Hepiniz bak yapabilirsiniz yani, bu o kadar da zor bir iş değil. Son olarak da şunu gördüğünüz şunu takıyoruz.
Sırayla da iyice sıkalım. Ondan sonra geldik şamandıraya. Şimdi arkadaşlar ee, bunu tam şu şekilde arkadaşlar, memesi tam o deliğe denk gelecek şekilde oturttuk. Ondan sonra geliyoruz. Şu şekilde. Evet. Taktık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu şekilde üfleyerek de kontrolünü yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar zaten nefesten de hissedebilirsiniz. Ee, bunu yukarı kaldırdığım zaman benzini kesmesi lazım. Bıraktığım zaman da benzini içeri alması lazım. Şimdi ben üfleyeceğim. Zaten de buradan siz anlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunu taktık. Şimdi Şimdi diyaframımıza geçelim arkadaşlar. İlk önce yayımızı takıyoruz. Nasıl söktüysek aynı o şekilde. Yayımızı taktık. Ondan sonra diyafram demirin içine. Zaten bunu ters takma şansınız yok arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bunu bu şekilde oturttuktan sonra şimdi aynı yuvasına oturtuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde.
Bu yaylı bir sistem olduğu için bunu böyle elinizde tutup o şekilde vidayı sıkmanız lazım arkadaşlar. Yoksa dediğim gibi biraz daha zorlanırsınız. Elinizde tutup o şekilde vidaları sıkabilirsiniz. Bu biraz daha oturması sıkıntılı arkadaşlar diğerlerine bakarak. Çünkü yaylı olduğu için. <clears throat> Yaylı bir sisteme sahip olduğu için bu şekilde uğraştırıyor arkadaşlar şu an bizi. Evet arkadaşlar, sonunda oturmaya başladı. Yani dediğim gibi yaylı olduğu için siz bastırmadan vida yerine geçmiyor. Oturmuyor yani. Diyaframın e, vidalarını diyaframın vidalarını iyi sıkın arkadaşlar. Yoksa benzin kaçırabilir. Benzin kaçırabilir arkadaşlar. Aracınızı yakabilirsiniz. Allah korusun. Allah düşmanın başına vermesin. Dediğim gibi bu diyaframın vidalarını iyice sıkın arkadaşlar. İyice sıktığınızdan emin olun. Çünkü bura bildiğim benzini pompalıyor. Kalp gibi pompalıyor. Ondan sonra en sonuncu. Dört tane vidası var demiştik ya arkadaşlar. Üçüncüyü taktık. Şimdi son e, vidasını da takalım. Evet. Arkadaşlar iyice sıkıyoruz. Boşluğunu alıyoruz. Bir aksilik olmasın. Şu şekilde sırayla. Evet. Diğerine geçiyoruz. Bu da tamam. Bu da tamam. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu söktüğümüz memesini de şu şekilde takıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben dediğim gibi bende şu an e, conta yok. Ben conta takımını alacağım zaten. Siz contanızı aynı bu şekilde oturtup e, ondan sonra <clears throat> şunu şamandıra şöyle rahat bir şekilde oturması için güzel bir şekilde oturtuyoruz. Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar son olarak? İki tane vidasını sağlı sollu takıyoruz. Ve montajımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, anlamadığınız yerlerde, kafanızın takıldığı yerlerde e, dediğim gibi yorum kısmına yazabilirsiniz. E, benim bitti, temizliğim bitti, bu kadardı arkadaşlar. Şimdi eskisinden daha güzel olduğuna inanıyorum. Şimdi ben bunu takacağım arkadaşlar. E, dediğim gibi yorum kısımlarına yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. E, abone olursanız bu tarz videolardan haberdar olursunuz. Yorum kısmına yazın arkadaşlar. E, dediğim gibi ben eğer tak, e, e, arabaya takma, takılmasını, e, ne bileyim işte sökmesini falan filan anlamayanlar olursa yorum kısmına yazarlar arkadaşlar. Ona göre de arabaya montajını da yaparız. Şu anda sadece temizlik videosuydu bu. Ben bunları sizlerle paylaşmak istedim. Ee, sizlere yardımcı olmak istedim. Siz de eğer bana abone olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.